Dilimin sonuna gelerek. Sayın seyirciler, akıllı telefonlar çıktı çıkalı kullanıcıların en büyük sıkıntısı hiç kuşkusuz şarj. Telefonları hızlı şarj etmek için piyasaya sürülen pek çok aparat var. Mersin'de ise sekizinci sınıf öğrencisi şarj sorununa bakın nasıl çözüm buldu.
Bu botla bir telefon bataryası arasında nasıl bir bağlantı kurulabilir? Bu sorunun yanıtı on beş yaşındaki Furkan Aslan'da.
Günde binlerce adım atıyoruz ve her adım attığımızda enerji kaybediyor vücudumuz. Biz bu enerjiyi değerlendirmeyi düşündük.
Mersin'in Erdemli ilçesinde yaşayan sekizinci sınıf öğrencisi yürürken cep telefonu şarj edebilen bot yaptı.
Her adım attığımızda şu görmüş olduğunuz mekanizma içine girip çıkıyor ve e, mıknatısla sürtüşerek elektrik enerjisi üretiyor. Ve ayrıca bir de güneş pili var. Hem güneşten aldığı enerji hem de hareketten aldığı enerji e, elektriğe dönüşüp dokuz voltluk bir bataryada depolayabiliyor.
Adım attıkça ayakkabı altına yerleştirilen mıknatıslı dinamo dokuz voltluk elektrik üretiyor. Bu da cep telefonunun şarj olmasını sağlıyor.
Telefonumuzu, M P üç çalarımızı gibi bazı şeyleri dokuz voltluk her şeyi çalıştırmada yarar, yararlı olabiliyor. Bu bir çift olduğu düşünüldüğünde ise on sekiz volt oluyor. Bir televizyonu bile çalıştırabiliyor.
Furkan Aslan Adım Adım Enerji Projesi'nin patentini aldı. Geliştirdiği proje eğer hayat bulursa telefonları şarj etmek için priz başında beklemeye artık gerek kalmayacak.
Üniversitedeki e, mühendislik fakültesi öğrencilerle yarışmayı göze aldım ve çok beğenildi. E, özellikle trekking e, düşkünlerinin bu botu e, alıp kullanacaklarını düşünüyoruz.
Türkiye.